Başbakan'a güveniyoruz. Türkiye'yi böldürmez. Efendim, tek devlet, tek vatan, tek bayrak diyor. O sözünde duracağı aşikar. Bu adamlarla görüşmede yersiz. Yani bunun ifade edilmesi de yersiz. Çok yanlış. Bilmiyorum yani ne sebeple başbakan bunu söyledi. Belki daha önce gönderme yaparak, yani daha önceki görüşmeyi suç gibi göstertiyorlar ya. Hani biz yine gerekirse yine görüşürüz gibisinden konuşmuş olabilir. Yani onun o görüşmenin suç olmadığını vurgulamak için bunu söylemiş olabilir. Yoksa adamlarla konuşacak bir şey yok. Adamlar terörist, anarşist. Gözü dönmüş adamlar ama milli bir seferberlik gerekir. Milli bir seferberlik. Bütün Türkiye çapında her partinin, her kurumun, her kuruluşun içinde olacağı büyük bir manevi seferberlik, devlete destek, orduya destek tarzında olağanüstü bir atak, olağanüstü bir kardeşlik kampanyası başlatılması lazım. CHP, MHP, efendim Saadet, Büyük Birlik hepsi el ele vererek, AK Parti el ele vererek büyük bir seferberlik başlatalım.
İnşallah.
Yani çok büyük bir tehlikenin içinde ve büyük bir belanın içinde olduğumuzu anlıyoruz. Yani hükümetin böyle bir açıklama yapması durumun ne kadar vahim olduğunu gösteriyor. Daha hala hükümet Oslo'dan bahsetmek durumunda kalıyorsa can boğaza gelmiş demektir. Yani çok zor bir durum var demektir. Olağanüstü bir durum var demektir. O zaman bu milli meseleye herkesin omuz vermesi, herkesin bu konuda gayret etmesi gerekiyor. Sırf orduya, polise değil, sırf AK Parti'ye değil, herkese görev düştüğü belli. Milli bir seferberliği hükümetin ilan etmesi yerinde olur diye düşünüyorum. Anti-Darwinist, anti-materyalist, bütün basın bu seferberliğe katılsın. Bütün televizyon kanalları katılsın. İttihat-ı İslam isteyelim, Türk İslam Birliği'ni isteyelim. Komünizmin geçersizliğini anlatalım. Darwinizm, materyalizmin geçersizliğini anlatalım. Allah'ın varlığının delillerini anlatalım. Çünkü Allahsız sistemden kaynaklanıyor PKK'nın azgınlığı. Büyük bir manevi hamle başlatalım. Bu belayı topluca, milletçe ortadan kaldıralım.
İnşallah. İnşallah.
Başka türlü olacak gibi görünmüyor. Milli seferberliğin şartları oluşmuş olduğu anlaşılıyor. Bu büyük Kurtuluş Savaşı'nda el birliğiyle, milletçe bu fitneyi ortadan kaldıralım. İlmi, bilimsel, felsefi çok güçlü bir atak gerekiyor. Bütün televizyonlar, bütün radyolar, bütün gazeteler, bütün basın Yurt içinde ve yurt dışında bu büyük kampanyaya katılsınlar. Biz bu kampanya için yazılı bir teklif getirelim.
İnşallah hocam. İnşallah.
Bütün basına gönderelim. Bütün resmi mercilere gönderelim. Yani bu milli şahlanış, bu milli hamlenin nasıl olacağını, PKK'ya karşı topyekün milletçe mücadelenin karşı mücadele nasıl olması gerektiğini anlatalım. Bir plan tarzında gönderelim. Meselenin ehemmiyetini anlatalım. Onlar da zannediyorum bu haklı talebimizi yerinde göreceklerdir.
İnşallah.